Aa, abi. Çekiyor musun? Hayır, Merhaba Cihan, sevgiler. Ayşe sudoku çözüyor. Ee, Ayşe ablamız evet, Cem gibi sürekli sudoku Merhaba. Ay bayılıyorum, deli oluyorum ben bunu çözerken. Kendini de çek Cihan. Yok. Kameraya ne? alışık değilim ben. de, ben alışıyorum. Sana. Kuşadası harikaydı. Gerçekten çok güzeldi. Çok ya, eğlendim. Şaşırdı. Alarım çoğun. Ekran bol, bakma atın. Fotoğraf değil ki bu kamerayı. Kalitesiz tenör Ve... iki kaliteli insan. Biri Soprano. Bir Aldo. Bir <laughs> Aldo. <gülüyor> aldo. Böyle <Hı, gülüyor> <Hı, gülüyor> diyorlar ya altolar. Güzellik. Kimin olurum var şey. ya. Altolar. Alto. Prenses. Çok ederim. Ne <laughs> yaptın? Serabı gitleydi de. Diva. <laughs> yani. hey, Ahu. Ya da bir Aa beni o kadar yakın çekme lütfen. Ahu. <gülüyor> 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 Mühendis mühendis. <laughs> Dokunma. Sen <laughs> mı <kamerayı gülüyor> çekiyordun? Evet. Ha ben poz Yeah, <gülüyor> <Orada> <gülüyor> kendi halinde takılan <gülüyor> arkadaşımız Dukku. <laughs> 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 Gelmiyor. Otel. <laughs> Oda. Nasıl be? <laughs> Oda güzel değil de abi <laughs> Top nasıl yapıyoruz bunu? <laughs> Topu nerede oğlum? Bak akrengi ark duracağım. Hangisine bak? Ne yaptın abi? Durdurma. Ver. Durduracağım. Ver. Yazıyor mu Rage? Rage yazıyor tabii ki. <gülüyor> <gülüyor> <Saf essa lobster> <laughs> <Şu> <laughs> Bu yol otelin yolu. Bye <laughs> bye. <laughs> <laughs> Fine by. Fine by. Yalnız bunu YouTube'a koyamazsın ya. Niye? Yeah, reklam. Şu an koyamazsın. Niye? Yeah. <laughs> Bak şöyle durduğu zaman koyamaz. Reklam tabii kızım. Reklam. Bak mesela. Beni çek, ben de reklam alayım. Wow. <laughs> Siz nesiniz öyle ya? Görevli misiniz? Köle misiniz yoksa görebilir misiniz? İşte Tolga! İşte Tolga! Aslında bir tenor Aslında bir tenor ama O bas söylemeyi tercih ediyor Derdarya altını görebiliriz orada Kameraya çekiyoruz İyi böyle Babanın kamerasını kapat diye Neye bahsedeyim işte söyle. Geldi, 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 geldi. Kapat.